Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçemizdeyiz. Şöyle gördüğünüz gibi reygraslar büyümeye başladı. Hatta bayağı bir boylandı. Onları tıraşlayacağız. Burada bir biçim yapmıştık daha öncelerde. Yaklaşık bir diz seviyesine falan geliyordu. Şu an bayağı bir yükseldi. Neredeyse içinde kaybolacağım. Şuraya bakın. Şimdi artık bel seviyesine de geçti. Hemen hemen bazı noktalar göğüs seviyesine kadar geliyor. Yani şuradaki yoğunluğu zaten görürsünüz. Tamburumuzu taktık. Şimdi tamburun bir bıçaklarına bakacağız. Buranın toprağı da güzel olduğu için çabuk büyüdü. Şimdi ikinci biçimimizi yapacağız. Haziran'a kadar da bir iki biçim daha yaparız gibi geliyor. Havalar güzel giderse. Evet arkadaşlar, öncelikle bıçaklarımızı değiştireceğiz. Şöyle bir eldivenimi alayım da. Şimdi bıçaklar hep şey yaptı. Devamlı toprak kuma vurmaktan bir tarafı komple zedeleniyor. Artık özelliğini kaybediyor, kesme özelliğini. Devamlı çiğneme yapıyor. Bakın şurada eski bıçaklar var. Bakın mesela şu bıçak kırılmış daha önceden. Ama bu tarafı sağlam duruyor bakın arkadaşlar. Bu tarafı daha sıfır, kullanılmadı.
Yani burada kullanılmamış bıçaklarımız var. Bakın şu taraf hiç kullanılmamış. Hemen onu da göstereceğim. Ne tarafa nasıl değişiyor onlara da bakacağız. Tambur bu tarafa doğru, içeri doğru döndüğü için şuradaki bıçaklar hep gitmiş. Hatta onda bakın şurada böyle bir şöyle bir ekipman var. Hemen buraya takıyoruz deliğe. Bakın bu tarafı komple erimiş arkadaşlar. Bu artık düzgün kesmiyor. Bu bıçağı bu tarafa taktığımız zaman yani şuradaki taraf kesmeye başlıyor. Ama bu da pek şey değil ama gene bu tarafa göre burası daha iyi. Şunların şeylerini çıkaracağım öncelikle. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bakın şu iki tarafta komple bitmiş artık. Pek bir işlev kalmamış onlarda. Aynen. Zaten üçünde baktığınız zaman şöyle hep bu taraflar, yani içeri doğru kesen taraflar artık bitmiş. Daha bir şey kalmamış. Bu taraflarda daha kullanılır. Bunları bu tarafa da takabilirim veya sıfır başka da alabilirim. Ama bunlar çift taraflı kullanılıyor. O yüzden şimdilik bu tarafa takacağım. Bakın bu biraz daha erimiş. Buraya başka bir tane takacağım. Burası. Evet arkadaşlar, bıçakları çıkardık. Yine bayağı bir erimiş. Yani şuraya kadar. Yani şu kadarlık bir kesim kesmeye başlıyor sadece. O yüzden değiştireceğim bunları. Şuradan bakalım hangileri sağlam. Zaten bıçakları bu şekilde. Bunun zaten kambur gibi yeri var. Yani bu şekilde sokuyoruz iki tarafa da. Bakın şu kullanılır. Bu kullanılır. Bunu buraya kullanacağım arkadaşlar. Bu da aynı şekilde buraya kullanacağım. O da. Bir de bu.
Bakın arkadaşlar, bunlar daha kullanılmamış bu taraf. O yüzden içe doğru döndüğü için yani bıçaklar bu tarafa gidiyor. Yani buranın pek bir önemi yok. Zaten burası kesiyor. Üç tarafta aynı şekilde sağlam. Bu tarafta yine içe doğru dönüyor. Yani bu şekilde girecek. Aynı şekil. Burası da her tarafı düz, sağlam. Bir üçü buraya, bu üçü de buraya. Yani yönleri karıştırırsanız zaten hani bunu bu tarafa takarsanız burası kesmeye başlar. Yani o yüzden tam kesmiyor. O da bazen otu koparmış gibi yatırıyor sadece. Tam bir verimi alamıyoruz ondan. O yüzden bıçak yönlerini düzgün takmakta fayda var. Bu işlem tamam arkadaşlar. Şimdi tamburumuzu açalım. Onu da ayarlamış olalım.
4-5 sıra keseceğim. Hava sıcak güzel zaten. Biraz kurumaya da bırakacağım. Börttüreceğim otu. Şöyle tekrar bir ortadan gireceğim artık. Şuradan şöyle 1, 2, 3 şuraya denk gelir.
Evet arkadaşlar, bahçemize geldik. Tekrardan hayvanlara bir su verdim. Ondan sonra bu tarafa geldik. Şöyle. Bunları hemen vermeye gayret ediyorum arkadaşlar. Yani ortalama 2 günlük falan oluyor sabah akşam verdiğim için. Diğer türlü kasanın içinde durduğu için kızma yapıyor. Aslında burada fazla bile kestim de. Normalde bir 2-3 sıra kesecektim. 6 sıra kesmişim. Ryegrass kışın için iyi arkadaşlar. Hem kışın süt ortalamanız da bayağı bir yükseliyor. Yazında zaten bunun kardeş bitkisi tefgras var. Ondan vereceğiz. Yani yaz kış otumuz oluyor. Otun yanında başka bir şey veriyoruz mu arkadaşlar? Vermiyoruz. Normalde arada bir SLAJ veriyordum. Silajın da artık şey bitti. O yüzden fazla da vermek istemem SLAJ. Onun yanında sadece bir arpa flake veriyorum. Şimdilik yeni alıştırma olarak veriyorum. 1 kilo ile başladım. Yani bir ilerleyen vakitlerde 4-5 kiloya kadar çıkarım Ryegrass'ın yanında. Şimdi Ryegrass yiyen şeylerde arkadaşlar boğaya gelme, boğa tutma oranı daha da yükseliyor. Şimdi hayvanlar düzenli olarak yeşil ot yediği için, yani içlerinde A vitamini olduğu için, o yüzden daha fazla hemen doğurduktan sonra boğaya gelme şeyleri daha da yükseliyor. Yani çabuk boğaya gelir. Yani yeşil ot vermekte her zaman fayda var. Yani içindeki protein diğer değerler de hemen hemen yonca mısıra yakın. Yonca ile kafa kafaya gidiyor. Ama yonca da istediğiniz kadar veremiyorsunuz. Ama Ryegrass'ta istediğiniz kadar ot verebilirsiniz. Ayrıca Ryegrass'ı kışın, yani sulama derdiniz olmadığı için yani pek bir masrafı yok. Ekiyorsunuz. Eylül'ün ortalarında Haziran'a kadar size yeşil ot vermeye devam ediyor. Ha, çok kurak giderse zaten ilkbaharlarında Nisan yağmurları falan olduğu için Pek kurak gitmiyor hava. Ama şu anki hava bozukluğundan dolayı biraz sıcak. Normalde bu kesimden hemen sonra, yani burayı aldıktan sonra gübreleyip sulamak lazım. Eğer yağmura denk getirebilirsem çok güzel olur. Direkt yağmurdan bir gün önce bir akşam üzeri şey atacağım. Gübreyi. Sulama derdim de olmayacak. Ama yaz otlarında mesela tefgras olur, yonca olur. Onları da sulamamız lazım. Çünkü yazın ortasında yağmuru bulmamız ayrı bir dert. Çok nadiren geliyor. O yüzden biraz sıkıntılı arkadaşlar. Özellikle şu mevsim aralarında. Şu an kışı bile doğru düzgün yaşayamadık. 2 senedir hemen hemen, hatta bu 3. sene olması lazım. Doğru düzgün kar bile yağmıyor buraya. Kara hasret kaldık resmen. Evet arkadaşlar, şuraya gördüğünüz gibi yani şöyle küçük bir alan aldık. Bir kasa. Şimdi gideceğim. Ortalama 3 seferde buraya alırım ben. Yani toplamda bir haftalık yer kesmiş oldum hayvanlara. Yani genel olarak baktığımızda da bir 3 haftalık veya 3,5-4 haftalık, yani toplam bir aylık burada hayvanların yemi var. Zaten buradan kesmeye başladığımız zaman buradan tekrardan uzamaya başlıyor. Ben diğer tarafı hallederken de buradan tekrardan biçmeye başlayacağım yine. Şuralar daha güzel arkadaşlar. Bir bel boyuna geliyor. Hatta geçiyor. Tam göğüs boyuna falan geliyor burası. Kolay gelsin. Görüşürüz. Arkadaşlar hayvan saati de geliyor bir yandan. Onlar gelinceye kadar hemen şey yapayım.
Ha, diğeri de gelmiş. Sen nereye geldin? Gel buraya gel. Kızım senin yerin orada değil ya. Gel. Gel buraya. Gel önden ye. Bakın. Yapısı da şöyle. Çerez gibi aynı. Yani şundan 3 kürek bundan veriyorum arkadaşlar. Bir kürek de şeyde burada da vitaminimiz var. Yani içinde bütün hepsi vitamin mineralleri var. Normalde yeme karıştırıyorum. Şimdi yem vermediğim için arpanın içine karıştırıyorum. Yani doğum yapmış hayvanlara veriyorum daha çok. Gel. Zaten ne oldu kız? Tamam. Bu da tamam. İyi, hepsi yerlerine girmiş. Gel. Birazcık sulandıralım.
Diğer türlü toz etrafında içinde kalıyor. Toz yemiyor. Sadece arpaları yiyorlar içinde. O yüzden ben de biraz sulandırıyorum. İyi ki arpaya yapışsın. Daha iyi olsun diye. Şunların kapılarını da kapatalım. Şimdilik bu videodan bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Artık bir sonraki Regras videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.